Gizem elenirken her şeyi ifşa etti. Açtı ağzını, yumdu gözünü. Bakın MasterChef'te neler yaşanıyormuş. Kamera arkasında yaşanan her şey. Gizem MasterChef'in tüm sırlarını nasıl ifşaladı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi ceketi giyemeden elenen isimlerden birisi de Gizem oldu. Arkadaşım sence Gizem elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te mi kalmalıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Gizem'in gidişi oldukça olaylı oldu. Çünkü bildiğimiz gibi bu sezon gerçekten en nefret edilen isimlerin başında Gizem geliyor. Açıkçası ben bu nefretin sebebini çok fazla çözemedim. Benim de gerçekten hoşuma gitmeyen bazı durumlar olsa da insanların bu denli açıkçası nefret etmesi gerçekten anlayamadığım bir durum oldu. Arkadaşım sen Gizem'i seviyor muydun yoksa sevmeyen tarafta mıydın? Ve neden sevmiyordun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Gizem giderken vermiş olduğu iddia edilen bir röportaja göre tam olarak şunları söylüyor. MasterChef beni bir yaş daha büyüttü. Hatta yaşlandırdı diyebilirim. Burada arkadaşlık dostluk yok. Bir hafta daha burada kalabilmek için baba oğlunu bile satarmış gerçekten. MasterChef çok garip bir yer. Kamera kapandıktan sonra herkes herkesin kuyusunu kazıyor. Burada arkadaşlık dostluk aramayın. Arkadaşız dostuz diyenler de yalancı. Kamera kapandığı gibi herkes herkesin kuyusunu öyle bir kazıyor ki şok olursunuz. Ben açıkçası burada çok yoruldum ve midem bulanarak da eğleniyorum dediği iddialar arasında. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.